Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm Osman Hocam. Hoş geldin.
Ve aleykümselam, hoş bulduk Yusuf kardeşim.
Nasılsın inşallah iyisindir.
Elhamdülillah iyiyim. Evet.
Sonraki videoya inşallah geçiyorum.
Şimdi başka bir şey, spektrum denilen bir şey var. Yani teleskobun önüne bir tane prizma koyduğun zaman karşıdan gelen bir yıldızdan gelen ışığın sana spektrumun, renk spektrumunu çıkartıyor. Orada çizgiler de var. O çizgiler ne demek biliyor musun? O gelen ışık, yani oradaki o cisimde, o yıldızda ne maden varsa o spektrumda o çizgi halinde çıkar. Yani oksijen mi fazla, hidrojen mi fazla, helyum mu fazla, e, demir mi var, kömür mü var, ne varsa çıkar yani. Şimdi biz oradan bütün o yıldızların hatta e, çarpışan e, süpernova patlamalarını, kilonova patlamalarını, altın nasıl üretildi oradan keşfediyorlar. Şimdi bunlar acaba bu sistemin içine nasıl oturtuyorlar? Yani dönen gök kubbenin büyüklüğü ne kadar, kaç milyar sene mi? Çok yakın diyorlar. Mesela güneş çok yakın, küçük diyorlar. Güneş o kadar büyük diyorlar. Şimdi bunları belirlemeleri lazım. Bunları belirlemeden bir şey konuşamayız.
Şimdi bununla ilgili de yine birkaç görsel paylaşacağım. Yusuf kardeşim şöyle açayım. Yani hayretler içindeyim. Yani bu ifade tarzları e, yani gerçekten beni hayret içinde bırakıyor. E, araştırmacı bir kişiliğe sahipsiniz ama bence ezber bir araştırmacılık var.
Osman Hocam, ben bir ufak bir şey söyleyebilir miyim bu konularla alakalı? Şimdi spektrum dedi.
Tabii söyleyebilirsin. Tabii söyleyebilirsin.
Teleskop, teleskopun önüne teleskopun önüne bir
Bir yandan da yayınlayabilirsin şeyi.
tamam. Ee,
Yani hem hem konuş hem hem yayınla. Olabilir yani. Buyur.
yok, böyle ekranda kalmak istiyorum.
Peki tamam.
Şimdi spektrum diyor, teleskopun önüne prizma koyuyorsun diyor.
<chuckles>
Ee, beş milyar, on milyar yıl ötedeki gezegeni, galaksiyi, içindeki madenleri keşfediyoruz diyor. Bunlar hepsi delillendirilmiş, ispatlanmış şeyler diyor. Altın nasıl oluşuyor, süpernova patlamaları falan. Bak bunlar hepsi o kadar harikulade şeyler ki. Yalnız oradan birisi bunu teyit etmeli. Siz bu spektrumla burada e, altın var tespit ettiniz. Aha da size numunesini getirelim. Altını görün demesi lazımdı. on milyar, beş milyar yıl ötede <laughs> kim teyit etti sizin buradaki bilgilerinizi? Ben şimdi buradan baksam desem ki Plüton, değil mi? Valla Plüton elmastan oluşuyor aslında. Ben bir geliştirdim kameramı. İçindeki elması gösteriyor bana. Desem, e demeyecek misiniz ki git numune getir bakalım elmas mı yoksa cam mı?
Ya inandığınız şeye gerçekten hiç hiç mi düşünmüyorsunuz? Ya bunun teyit edilebilir yanı var mı? Bak çok basit bir şeye teyit edilebilir yanı var mı? Küre dünyanın çek- çekirdeğinin magma olduğunu teyit edebileceğiniz bir şey var mı?
Ömrü yetmiyor.
Kaç kilometrede ne var diye katman katman çiziyorlar. Teyit edilmesi imkansız. Bak deminki de bu da. Presesyon meselesi de. Teyit edilmesi imkansız şeylerle küre dünyayı bize anlatmaya çalışıyorsunuz. Ben o kadar izledim kendisini. Dönen küre dünyaya bir tane elle tutulur delil yok. Hepsi hayalimizde canlandırmamız gereken şeyler. Evet hocam. <laughs> Ya tutamıyorum bu tür, yani bir de yakıştıramıyorum gerçekten, yani yapmaması gerekiyor bu hareketi. Araştırmacı bir kişiliği olan bir insan şu soruyu sormuyor mu? Kim tespit etti oradaki altını, gazı, suyu, buharı? Yani birisi oradan mesaj mı attı? Evet burası böyle. Gitti gördü. Çok yanlış yani. Buyur hocam.
Yok zaten bir şey ifade etmeyeceğim. Görsel olarak şunu açayım şöyle.
Hı hı.
Ee, şimdi e, bu görmüş olduğumuz yıldızlar e, reel, yani gerçek görüntüler bunlar yani. Şimdi siz bu yıldızlarda e, neyi tespit ediyorsunuz ki? Yani bunun içeriğinde ne varmış ki bunların içerisinde? Hangisinde altın, hangisinde gümüş, hangisinde elmas? Bir kere zaten e, mantıken e, bu yıldızların hani sanki böyle e, yeryüzündeki maddelerden yaratıldığını düşünüyorlar. Oysa ki e, yani gökyüzü, yani sema eterden oluşmakta ve bu tüm bu yıldızlar e, bunlar da hafif böyle naif elektriksel varlıklar. Bakın ne kadar güzel böyle süs. Yine e, bir tane daha şimdi evet yayınlayacağım. Ekrana veriyorum. Şimdi bunu yayınlayalım. Bakın burada bile mesela sol taraf NASA, sağ taraf gerçek görüntüler. E, yani şu mesela Sirius. NASA ile e, gerçek görüntü arasındaki farklar ne kadar e, bariz farklar var yani. Bakın şu yıldızın görünümüne bakın. Yani bunun elmasla altınla ne alakası var arkadaşlar? Yani bunlar e, bu yıldızlar, bu varlıklar tamamen e, elektriksel e, varlıklar. Yani nasıl sanki böyle suda dalgalanır gibi rengarenk görüntüler var bu yıldızlarda. Şimdi bir tane daha vereceğim görüntü inşallah. İyice hani e, hani yerleşsin istiyorum. Gördüğün gibi harika yani bu yıldızların gerçek görünümleri. Hiç bize öyle anlatıldığı gibi işte yıldızlar doğuyormuş, süpernova oluyormuş, patlıyormuş, cüce oluyormuş. Hepsi hikaye bunların. Yani onların hepsi kendi şeyleri, kurguları yani. Yıldızlar hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. Bildikleri hiçbir şey yok. Çünkü göğe çıkılabilmiş değil yani. Bakın görüyor musunuz? Şu harika yani şunların e, şu varlıklar ne kadar güzel böyle süs. Biz tabii bunları uzaktan ışık olarak görüyoruz ama böyle teleskopla bakıldığında ne kadar muhteşem varlıklar olduğunu hani görebilirsiniz yani. Bir tane de şimdi bir şey daha paylaşacağım. E, bu da e, semanın evet döndüğüne dair. E, hemen onu da veriyorum paylaşıma Yusuf kardeşim. E, yani onlar hani uzay vardı yoktu olayı hani evet konuşuyorlar ya. Hani görsünler bakalım sema neymiş, nasıl bir şeymiş. Bakın yani bu yıldızlar yani batıdan doğuya doğru dönüyorlar. Tabii bu perspektif gereği mesela ekvatorda bunları düz bir çizgi halde görüyorsun. Mesela kuzeyde batıdan doğuya doğru görüyorsun. Güneyde doğudan batıya doğru görüyorsun. Bunların hepsi aslında birer perspektiften kaynaklı görünüm yani. Aslında bu da bir bilim ama işte e, bu bilimi ciddiye almaları lazım. Bizim bu şu gösterdiklerimiz çok hani e, görsel babında gösteriyoruz. Bunların daha detaylı illaki bilgileri mevcut ve hani bilim adamlarında bunları aslında araştırmaları gerekiyor e, Yusuf kardeşim.